Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İkinci Abdülhamit'in petrol haritası gerçek çıktı. Türkiye'de yaklaşık kırk yıldır yaşanan terör olayları nedeniyle zengin yeraltı kaynakları kullanılmayan Güneydoğu Anadolu bölgesi son dönemde petrol keşifleriyle dikkat çekiyor. Şırnak, Türkiye'nin en önemli petrol yataklarının üssü olmaya emin adımlarla ilerliyor. Terörden arındırılan Gabar ve Cudi Dağı'nda keşfedilen milyar dolar değerindeki petrol rezervlerinin ardından dikkatler Besler Dereler, Feraşin, Kato ve bölgedeki diğer noktalara çevrildi. Beytüşşebap ilçesindeki Kato Dağı'nda ve Feraşin bölgesinde aramalar devam ederken Besler Dereler bölgesinde de sismik çalışmalar yapılıyor. Yıllarca terör saldırılarıyla anılan Şırnak, Kolluk Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yurt içi ve yurt dışında yaptığı başarılı operasyonlar sonucu bölge huzura kavuşunca doğal güzelliklerinin keşfedilmesinin yanında yeraltı zenginlikleri de gün yüzüne çıkmaya başladı. Cudi ve Gabar Dağı'nda devam eden petrol arama çalışmalarına Kato Dağı ve Faraşin Yaylası da eklendi. Rafineri kurulan Beytüşşebap ilçesinde yirmi kilometre uzaklıktaki yaylada da sondaj çalışması başladı. iki bin altı yüz elli metre rakımlı yaylada gece gündüz sondaj çalışması yapan ekipler müjdeli haber vermek için çalışmalarını sürdürüyor. Petrol rezervinin Cudi ve Gabar'dan dört beş kat daha yüksek olması bekleniyor. Öte yandan bin sekiz yüz seksen dokuz ile bin dokuz yüz bir yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu'nun otuz dördüncü padişahı ikinci. Abdülhamit tarafından başlatılan petrol aramasında Şırnak bölgesini içinde olduğu altmış beş petrol noktası haritasındaki o detay dikkat çekti. Haritada bugün Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın arama yaptığı bölgelerde yer alıyor. İkinci Abdülhamit'in hazırladığı petrol haritasıyla ilgili bilgi veren Şırnak Üniversitesi Maden Mühendisi Doçent Doktor Öykü Bilgin, Osmanlı İmparatorluğu'nun otuz dördüncü padişahı ikinci. Abdülhamit tarafından o zamanlar bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Akdeniz'de petrol gazı bulunduğu tespit edildikten sonra ikinci. Abdülhamit tekrar yeni çalışmalar başlatmış ve bu çalışmalarda yabancı ve Türk mühendislerde görev almıştır. Bu çalışmalar sonucunda da bir harita oluşturulmuştur. Haritada altmış beş nokta belirlenmiş, bu noktaların birçoğu Irak bölgesine ait. Ancak Irak'la birlikte Türkiye sınırından itibaren Cizre, Şırnak, Mardin, Diyarbakır, Bitlis ve Hakkari çevresinde de petrol rezervinin olduğu belirtilmektedir, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.